Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün evimize bir parkur kurduk. Size demiştik alacağız diye. Şimdi bu parkuru yapıyorum. İlk önce şuradan çıkacaksınız. Hopidik hopidik hopidik. Sonra size böyle bir şey kaçacak. Hızlıca yapıp ödülü göstereceğim. Şuradan gidelim. Gidelim gidelim gidelim. Arkadaşlar ben ödüle ulaşacağım şimdi. Ödüle ulaşıyorum. Evet, hızlıca hızlıca hızlıca. Ödüle ulaşıyorum. Arkadaşlar ben ödüle ulaşınca görüşürüz. Devam edeceğim. Arkadaşlar ben buraya kadar geldim. Devam ediyorum. Dibine kadar geleyim şimdi şöyle. Az kaldı galiba. Evet arkadaşlar bu arkadaşlar bir arkadaşımızın eviydi. O sanırım kırmızı takımmış. Bu yüzden gümüş almış. Şimdi ben gidip evine like atacağım. Benim evim şurada görüyorsunuz ki. Şimdi like atıyorum. Attım. Arkadaşımız evet cidden de Ali evmiş. Evini çok sevdim. Arkadaşlar. Bu arada size bir müjde haberim var. Bakın arkamızdan neler çıkıyor. Biz bunları zorla planladık ve çıktığını öğrendik. Sırrını söylüyorum. Elimdeki içecekten çıkıyor arkadaşlar. Bakın ne kadar da parlıyor. Bu arada arkadaşlar bunu da söylemek istiyorum. Biz yeni bir ev kurduk. Hemen evimize gidip göstereyim. Yani evimiz değişmedi. İçini değiştirdik. Gidiyorum. Hızlıca gidelim. Hızlıca hızlıca hızlıca. Girdik. Dışını gökkuşağı yaptık. Bir değişim yaptık arkadaşlar. Hemen girelim. Arkadaşlar şöyle bir girişte şöyle bir şey karşılıyor. Yani burada bizim madalyamız var. Burada da bizim parkurumuz var arkadaşlar. Şöyle şöyle gidiyoruz. Sonra buna değmeden gidiyoruz. Sonra madalyayı kapıyoruz. Burada da seyirciler sizi parkur yaparken izliyorlar. Burada da bir tane film izlememiz için yer var. Birkaç oturak var. Şurada bizim aldığımız dolaptan var işte. Sonra
İşte birkaç şeyi koymadık. Mesela 2500 lira olan masayı koymadık.
Şöyle şeyler koyduk. Belki bugün koyarız. Buraya şöyle iki masa koyduk. Yani buraya güzel mutfak yaptık. Yerde olmasın diye sadece şundan koyduk. Bura böyle oldu. Burayı da sahne alanı yaptık. Böyle.
Sence evimiz diğerinden güzel mi yoksa diğeri mi güzeldi?
Bu araya şimdilik bir şey koymadık yer kısıtlı olduğu için. Böyle ranzamızı koyduk.
Arkadaşlar zaten bizim burada 3 kişi olarak çektiğimiz videolarda burayı çok kullandık. Burada da belki 4 kişi oynadığımızda kullanırız.
Evet arkadaşlar, burada böyle bir vişne su içmemiz için falan bir yer. Kahvaltı etmemiz için küçük bir mutfak. Ondan sonra şöyle bir banyo karşılıyor bizi.
Banyoya da çok şey koymadık çünkü evin sınırını doldurmaya başladık.
Evet, burada böyle bir koltuk koyduk.
Burayı tabii ki de devamlayacağız ama sınır yüzünden birazcık.
Yapamadık ama bu kadar geldi elimizden.
Bu arada kırmızı takımı yine de tebrik ediyorum.
İnşallah.
Onlar için de bir şey aldık. Nasıl? Sizin için. Bu da iki takım için. Bu bizim için arkadaşlar, bu bize hediye geliyor. Yani ateşlere de bundan gelmiştir. Çünkü bize de geldi. Bizim evimiz bu kadardı arkadaşlar.
Bu arada biliyorsunuz ki kırmızı olanlara kırmızı eşya hediye veriyorlar. Mavi olanlara mavi eşya hediye veriyorlar.
Evet, bu arada hayvanımızın açılmasına 29 altın diyor.
29 altın, bizim 27 altımız var.
Arkadaşlar bu arada biz altınımızı dediğim gibi biriktiriyoruz.
Şuradaki iki altının yani iki altının gelmesi için çok uğraşıyoruz.
Şuradaki 10 altın vermem çünkü 10 altın alarak iki şey yani. Ben şimdi bu kahveyle yarışacağım. Çıkarmıyor. Sihir gitti galiba.
Siz de böyle bir içecek bulursanız hemen deneyin arkadaşlar. Bu böyle bir yalan değil. Cidden çıkarıyor. Bu arada kırmızı takım da çok güzel yarışmıştı. Zaten ilk de onlar öndeydi biliyorsunuz ki. Ama sonra maviler yarışa yarışa onlar birinci oldular.
Evet, şimdi ben şuraya geri devam ediyorum. Arkadaşlar bu arada inşallah o iki altını alabiliriz. Ama tabii ki de hayvanımıza vermeyeceğiz o altınlarımızı. Biz biriktiriyoruz arkadaşlar. En son altınımız 4 iken buna ulaştık.
Düşünüyoruz ki böyle ne bilelim bir şey alacağız özel mağazadan. Ama bilmiyoruz. 27'den 100'e falan gider diye düşünüyoruz böyle biriktire biriktire. Zaten
Arkadaşlar 100 olunca ben
hemen 90'lıyı alabilirim. Bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar bu bir bak.
evet çok güzel bir bak.
Yani bak demek arkadaşlar hata demek.
Ama yarış bitince hiçbir şey gidiyor.
Gidiyor.
Yani her şey gidiyor. Ben biraz eğleneceğim. Tamam, artık bitirebilirim galiba. 49 saniye. Hay, keşke potalara çıkmadım değil mi? Lütfen lütfen lütfen. Kardeşler 3. diyor.
Arkadaşlar biz kaç kere birinci olduk? Bu yanlış söylüyor be.
Arkadaşlar ben şimdi artık hediyenin gelmesini istiyorum.
Ve isterseniz evimizi kurabiliriz sizlerle. Para biriktirmiştik.
Evet, ben şimdi birazcık ananas yiyeceğim. Belki meyve yarışı hakkım gelmiştir. Hızlıca gidiyorum. Yarışta bile, yani şarkıda bile çıkıyor. Kim ağlıyor? Ağlamayın. Ağlamıyor, siz atmayın. Çünkü boş boş ağlıyorsunuz yani. 4 dakika. Arkadaşlar bu arada biz birazcık yüzümüzü değiştirip geleceğim.